Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 7 Kasım 2021 Pazar günü günlük Covid-19 tablosu. Toplamında Türkiye genelinde test sayısı 347.783, vaka sayısı 25.304, vefat sayısı 200, iyileşen hasta sayısı 28.852. Aşılamada birinci doz uygulama 55.625.504, ikinci doz uygulama 49.190.536, üçüncü doz uygulama 11.377.755. Ordu, Amasya, Muğla, Kırıkkale, Osmaniye, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Edirne bunlar mavi renkte. Şanlıurfa hala maalesef kırmızı. Batman, Diyarbakır, Siirt, Muş, Bingöl, Mardin, Bitlis, Ağrı, Bayburt bunlar ise turuncu renkte. Vaka oranlarımız ise 7.28.